What the dog doing?
Selamlar, ben İlayda. Bugün bu ajandayı nasıl yaptığımızı öğreneceğiz. Malzeme listemiz burada. Elinizdekiler de hazırsa ya da sadece izliyorsanız haydi başlayalım. Derimin arka yüzeyini çevirdim ve hazırladığım şablonumu ayarlıyorum. Ekrandaki şablonda e, bu bitmiş hali. Direkt buradan yararlanarak yapabilirsiniz. Aslında bu boyutlarda olacak. Derinin uzun kenarı kırk iki santim, kısa kenarı yirmi dört buçuk santim. Kullandığım defterin boyutu da yirmi bire on dört santim. Burada diğer defterleri de üst üste koyarak kaç tane sığıyor onu kontrol ediyorum. Derinin kenarlarını ovalleştirmek için yuvarlak bir obje yeterli. Benim elime bu geçti ve onunla ölçümü aldım. Köşeleri kestikten sonra derinin her bir tarafını çakmakla yakıyorum. Hem etrafındaki, etrafındaki ipler yanıyor hem de siyah böyle bir çizgi bir görüntü oluşuyor. Ben o görüntüyü de sevdim. İsterseniz deneyebilirsiniz. Defterin üst ve alt kısmını bir buçuk santim olarak ayarladım. Benim defterime uygun olan boyutu buydu. Sırt genişliğini de dört santim olarak ayarladım. Üst üste koyduğum o defterler hani dört santime tekabül ediyordu. O dört santimin içine de beş tane kuş gözü sığacak şekilde ayarladım. Şimdi delme işlemini gerçekleştiriyorum. Bu delme işlemi benim için birazcık zordu. Alışana kadar bayağı bir çabaladım. Hani çok kez pes ettim. Pes etmeyin. Bir süre sonra gerçekten alışılıyor. Nasıl deldiğimi çok net gösterememişim. O yüzden küçük bir görsel de koyacağım. Öyle anlatacağım. Bir numaradaki boru kuş gözünü derinin ön yüzünden geçiriyoruz. Derinin arka yüzeyinde boru çıkıyor ve oraya kuş gözünün halkasını yerleştiriyoruz. Yerleştirdiğimiz halkanın, yani o boru kısmını tam içine denk gelecek şekilde kuş gözü çakma aparatını denk getiriyoruz. Ve çekiçle vurduğumuzda içe doğru genişliyor. Aparatın tüm olayı bu aslında. Burada ikinci yeri de deliyorum ve aynı yöntemle delmeye devam ediyorum.
Bu da bitmiş hali. Şimdi altta yaptığım beşli kuş gözünü üst tarafa da yaptım. Son kuş gözünü de takıyorum. Şimdi alttakini üste geçiriyoruz. Burada da orta kısmı nasıl deleceğimizi göstereceğim. İlk önce derimizi ortadan ikiye katlıyoruz. Yuvarlaklar denk gelecek şekilde kemer delme pensesiyle kesiyoruz. Kuş gözlerimi de taktım. Son hali yani sırt kısmı bu şekilde. Şimdi ipimizi tahmini iki uca denk gelecek şekilde kesiyoruz. İki ucunu da sırt kısmından geçiriyoruz. Altta kalan ipi bir iç halkadan bir de dış halkadan geçiriyoruz. İpimizi sıkıca bağlamadan önce burada en önemli şey çok sıkı bağlayıp da deriyi yukarıya kaldırmaması gerekiyor. Burada artık defterim sığıyor mu, nasıl gözüküyor gösteriyorum. Aslında buradaki işlemden sonra her şey bitmiş gibi gözüküyor. Yani yüzde doksanlık kısmı bitti. Şimdi diğer halkaları da aynı işlemi yapıyorum. İplerimi bitirdim. Biraz uzun sürdü. Dediğim gibi bu derinin kalkmasını önlemek lazım. O birazcık uğraştırıcı oluyor. Onun dışında şu an aslında her şey bitti gibi. Şimdi burada bütün defterlerimi lastikten geçiriyorum.
What the dog doing?
Altta kalan ipleri de küçük bir defterle ya da herhangi bir şeyle, kalemlik olur, e, aklınıza ne geliyorsa bir şeyle sıkıştırmak için kullanabilirsiniz. Şimdi ajandanın etrafını saran o ipi yapacağız. İki ucunu da orta delikten geçiriyoruz. Ben iki kez doladığımda böyle tam tutan, ne çok sıkan ne de çok bol kalan bir ip yapacağım. Bunları yaparken ipi çok düğüm yapmıyorum. Çünkü geri dönüşüm olsun, o sırada tekrar ayarlayabileyim diye çok fazla sıkmadan ayarlıyorum. Emin olduktan sonra da sıkıca bağlayıp uçlarından kesiyorum. Şimdi ipimi iki kez doluyorum. Ajandamız bitti. Sırt kısmı böyle gözüküyor. Bundan sonraki süslemeler artık sizin zevkinize kalmış. Elinizde charmlar vardır, stickerlar vardır. Artık e, üzerine resim yapmak istersiniz, damga mı basmak istersiniz. E, sizin o eşsiz zevklerinize bırakıyorum. Benim elimde charmlar vardı, kolyeler vardı. Onları değerlendireceğim şimdi. Buraya kadar izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.